Siz de izleyin. Biz de güzel vakit geçirelim. Aynı zamanda kolektife hizmet edelim. Madem evden <laughs> çıkamıyoruz, o zaman buradan size sesleniriz. Şimdi ne yapacağız? Sık sık videolar çekiyorum. Özellikle Mart ayındaki bu üçüncü video. Biliyorsunuz Mart ayında birçok tutulma yaşadık. Süper dolunay dediğimiz bir şey var. Artık herkes biz dolunay dediğimizde, retro dediğimizde öf diyen insanlar artık bazı şeylerin <laughs> gerçek olduğunu anlamaya başladılar. O yüzden geç de olsa anlaşılabilmesi bizim için güzel bir durum. Şimdi ne yapacağız? <clears throat> Geçen sefer Yalnız Kalpler isminde bir video çekmiştim. Hep sevgilisi olanlara mı açılım yapacağız? Hayır, yalnız kalplere de yapmıştım. Şimdi yine farklı bir açılım yapacağım. Yasak aşklar için yapacağım arkadaşlar. Şimdi evli olup da bir insanın başka birine aşık olması birçok kişi tarafından etik değil, yanlış bir şey, tabu, işte örf ve adetlerimize ters diyebilir. Evet, yani evliyken bir insanın başka bir insana ilgi duyması yanlış olabilir. Fakat şunu unutmayın ki enerjisi biten aşklarda ayrılık olur. İnsanların, sevginin de, insanların da son kullanma tarihleri vardır. Ama tabii ki de toplum yapısı, ortada çocukların olması vesaire işleri zorlaştırıyor. Tabii ki de evlilikte sorumlusunuz, herkesi korumak, kollamak zorundasınız. Fakat bir şey bittiğinde de bunu sonlandırmak nasıl güzel başladıysa o şekilde sonlandırmak çok doğru olur. Aksi halde herkes için, çocuklar için de, diğer bireyler için de, eril enerji için de, dişil enerji için de içinden çıkılmaz bir durum hal alır ve sonunda yine ayrılık yaşarsınız çok daha kötü bir şekilde. Şimdi niye bu videoyu çekiyorum diyeceksiniz. Son günlerde ofiste danışmanlık verdiğim birçok danışanımın ortak sorunuydu bu. <clears throat> Yani biliyorsunuz Süper Dolunay'da birçok gizli gerçeklik ortaya çıktı. İnsanlar aldatıldıklarını öğrendi, ilişkiler bitti. Annesi istemeyenlerin istenmediği ortaya çıktı ve hepimizde travmatik bir takım durumlar gerçekleşti. Şimdi iki tane kart destesi seçeceğim sizin için, yasak ilişkiler için. Ya birinci desteğe niyet edeceksiniz, birinci deste sizin için gelecek ya da ikinci desteğe, yani %50 şansınız, iki tane destemiz var. Ben seçmeyeceğim çünkü yasak bir ilişkim maalesef yok, hiç ilişkim yok. O yüzden <laughs> size rehberlik yapacağım gece sadece.
Şimdi kartlarımızı <clears throat> seçiyoruz. Enerji kehanet kartlarını seçiyorum arkadaşlar. Bir de Rumi Tarot dediğimiz bir tarot çeşidimiz var. Şimdi kartları nereden alabilirim diye soruyorsunuz. D&R'lardan alabilirsiniz. Birçok insan biliyor, ulaşabiliyor. Kart falı bakmak için medyum olmanız gerekmiyor. Bir takım teknikleri, eğitimleri var. Bunları alırsanız siz de diğer insanlara da rehberlik yapabilirsiniz. Kart açılımını kendinize de uygulayabilirsiniz. Tabii ki de biraz uzmanlaşmak gerekiyor, zaman gerekiyor ama neticede bu iş çok da imkansız bir durum değil. Zaten YouTube'a baktığınızda birçok kart okuyucusu var. Siz de neden onlardan biri olmayasınız. Şimdi bakıyoruz. Yasak aşklardaki ilk destemiz nedir? Eril enerji ne diyor? Dişil ne diyor? Dişilseniz dişili dinleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bayansanız dişil enerjiyi, erkekseniz eril enerjiyi dinleyeceksiniz. Taraf olarak kendinizi öyle kodlayıp seçeceksiniz. Şimdi bakıyoruz. Önce dişil enerjiyi açtık. Ne diyor? Yasak bir aşkınız var. Karşınızdaki bayan sizin için ne düşünüyor, ne diyor ona bakıyoruz. Şimdi ilk desteği seçen insanlar için kararsızlık. Yani buradaki kadın figürümüzün çok fazla düşündüğünü, hem evdeki ilişkisini, evliliğini bitirmek istemediğini, fakat bir taraftan da karşı kişiyi, yani sizi, erkek figürümüzü kıskandığından bahsediyor. Şimdi bu tabii ki de şöyle bir şey de çağrıştırıyor bende. Hem elmam dursun hem pastam <laughs> gelmesin, hepsi benim olsun gibi. Ama maalesef öyle olmuyor. Bir seçim yapmak durumundayız. Şu anda ben nereden bakıyorum? Dişil enerji tarafından bakıyorum. Dişil enerjinin kafası karışık. Bir taraftan da kıskançlık duyguları, sevgi, aşk duyguları ve kadın olma isteği, bunu hissetme isteği artıyor. Evde yaşadığı problemleri dışarıdaki bir eşle ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani daha çok aşk enerjisini yükseltmeye çalışıyor. Fakat bu dediğimiz gibi her zaman doğru bir şey değildir. Ama burada kaybedecekleriniz nedir, kazanacaklarınız nedir ve gerçekten bu ilişkinin bitişi söz konusuysa siz ne yaparsanız yapın bu ilişki, bu desteği seçenler için söylüyorum, bitecektir. O yüzden diyor ki her zaman yeni olana ya da karşınızdaki kişiye şans vermelisiniz. Çünkü geçmiş sizin için artık kapanmak üzere diyor arkadaşlar. Peki <clears throat> Pardon. Şimdi evren ne diyor peki? Destekliyor mu, desteklemiyor mu dişil enerji? Ona bakacağız. Burada diyor ki kararları tamamen evren sana bırakmış durumda. Sen bir karar vereceksin, olacak ya da olmayacak ama bu sende. Ancak sen bu işin içinden çıkabilirsin. Yani ne demek oluyor? Evren çok fazla bu konuda bize karışmayacak. Doğrusuyla, yanlışıyla, sevabıyla, günahıyla bu iş sizin, sizde kalıyor, sizin tek elinizde diyor. O halde ne yapacağız? Dişil enerji için Allah kolaylık versin diyeceğiz. Burada Mayıs ayına kadar, Haziran ayına kadar bu durum sürüklenecek diyor. Birinci desteği seçen bayanlar için. Şimdi birinci desteği seçen erkeklerimiz için eril enerji tarafında ne diyor? Ona bakacağız. Şimdi dişil enerji kararsızken eril enerjinin, yani erkek figürünün bu aşk için çok daha fazla mücadele ettiğinden bahsediyor erkekler, size söylüyorum. Fakat sonucunda kalbiniz kırılabilir. Çünkü ne dedik? Karşıdaki dişil enerji kararsız dedik. Bu kararsızlığı muhakkak ki size yansıyacaktır. Gelecekle ilgili plan yapamamanıza, gelecekte sağlıklı bir ilişki kuramayacağınızı düşünmenize neden olabilir. Zaten ne dedik? Evren enerjisi hem dişile hem erkeğe beklemelisiniz diyor. O yüzden dediğimiz gibi süreç bize belirleyecek. Birinci desteği seçen kişilerin aslında karşılıklı çok birbirlerine güven duymadıklarını ve bu evlilik dışı tercihlerinin yanlış sonuçlanabileceğinden bahsediyor. O yüzden diyoruz ki böyle bir durumunuz varsa birinci desteği seçtiyseniz lütfen evlilikleri bitirmeden önce net karar verin. Çünkü karşılıklı eril dişile güvenmiyor, dişil de erile güvenmiyor şeklinde aslında iki tarafında aynı his yumaklarından bahsetti. Peki şimdi böyle bir durumdasınız. Birinci desteği seçtiniz. Dişilsiniz. Bakalım ne olacak? Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl çıkabilirsiniz işin içerisinden? Şimdi evren sizinle konuşmuyor dedik fakat iç sesimiz dediğimiz bir rehberliğimiz var. Diyor ki asaların padişahı çıkıyor. Diyor ki bu konuyla alakalı, bu ilişkiyle alakalı yakınlarınızda biriyle konuşuyorsanız, bu yakın bir dostunuz, arkadaşınız, ailenizden biri olabilir. Evet, bunu konuşmak çok doğru bir şey değil ya da çok böyle anlatılacak bir şey değil. Fakat içinizde öyle birikiyor ki birine anlatıyorsunuz diyor. Ve bu kişinin sizi destekleyici, yani neyi seçersen seç, ben senin arkandayım ya da sen haklısın, doğru olana gidiyorsun şeklinde size yardımcı olup yönlendireceğinden bahsediyor. Tabii bu kişi bu ilişkiniz hakkında olumlu da düşünebilir, olumsuz da düşünebilir. O yüzden bunun söyleyecekleri bu kişinin çok önemli diyor.
İkincisi dediğimiz gibi dünya kartımız şöyle söylüyor. Kaderde bir şey yaşanacaksa yaşanır. Ne dedim size? En sonu siz ne düşünürseniz düşünün. Bu bitecekse biter, devam edecekse eder. Bu süreçte sükunetli kalarak, evrenin mesajlarını dinleyerek doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz bunu anlamamız gerekiyor. Bu konuda bizi çok uyardı. Dişil enerjiler için konuşuyorum hala. Ve son kartımız kupaların ikisi. İkilisi aslında çok karşılıklı duygular. Zaten evlilikten sonra bir aşk yaşıyorsanız buradaki aşk enerjisi yüksektir. Evde bu mutluluğu bulursanız hiç kimse dışarıda mutluluğu aramaz. Bu nedenle karşıdaki kişinin de partnerin de biraz kendine çuvaldızı batırması gerekiyor. Nerede yanlış yaptım? Ne vardı da eşim dışa dönük bir insan oldu gibi. Bunu kadın için de söylüyorum, erkek için de dikkat etmesi gerekiyor. <clears throat> Dediğim gibi dişil enerji şu anda ne yapıyor? Bekliyor. Evet, şans ondan yana, istediği gibi olayları şekillendirebilir gibi bir açılım yaptı. Teşekkür ediyoruz ve birinci destenin dişil enerjisini kapatıyoruz. Sorularınız varsa <clears throat> pardon arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Salgın var. Hepimiz öksürüyoruz, aksırıyoruz. Burada dediğim gibi sorularınız varsa bana video altında yöneltebilirsiniz. Mutlaka cevap vereceğim. Şimdi birinci destenin <clears throat> eril açılımına bakacağız. Erkek figürümüz ne yapmalı, ne etmeli? Şimdi burada güzel bir şeyden bahsetti. Dedi ki erkek figürünün aynı zamanda biliyorsunuz erkek demek bizde toplum olarak enerji demek, para demek, kariyer, güç demek. Bu biraz daha erkeğe yüklenen, empoze edilen durum diyelim. Erkeğe böyle ister istemez bir misyon yükleniyor. Evet, kadınlar da çalışıyor özellikle günümüzde, fakat bu her zaman gelmiş, geçmiş, gelecekte de bence böyle olacak. Erkeğe daha çok finansal konular yükleniyor. Bu bir gerçek. Diyor ki eril enerji bunları yaşarken aynı zamanda maddi sıkıntılar, maddi zorluklar da yaşayabilir. O yüzden eril enerjiye buna dikkat edin. Aşk hayatında iniş çıkış yaşarken evliliğiniz ya da diğer partnerinizle ilgili iş konularını askıya alıp maddi zorluklar yaşayabilirsiniz diye güzel bir tırnak içi uyarısı yaptı. Buna da kulak asın derim. Kılıçların onlusu ve dinarların beşlisi çıkıyor. Şöyle diyor, aslında kendi aklınızda, zihninizde bir karar verdiniz. Fakat bunu kendinize itiraf edemiyorsunuz diyor. Biraz daha zaten kart açılımında da dedim. Eril enerji birinci açılımda daha çok seviyor, daha çok fedakarlık yapıyor. Burada da o yüzden kendine güveni tam diyor.
Dişil enerji kararsızken eril enerji daha kararlı ve bunu gelecekte de yönetebileceğini, devam ettirebileceğini, sürdürebileceğini kendine güveniyle ortaya koyuyor diyor. Fakat diyor ki evliliğinizi bitirmek eril enerji için size maddi bir takım sıkıntılarda, tabii boşanma sürecinde mutlaka kişi kendini garantiye almak için çalışmıyorsa sizden nafaka vesaire bir sürü şey talep edecektir. Çalışıyorsa da ortak malları ben de alırım gibi. Bu aynı zamanda dediğimiz gibi bir şeyi sonlandırırken maddi kayıplarınızı da mutlaka göz ardı etmeyin diyor. Ve sonunda dediğimiz gibi kılıçların ikilisi çıkıyor. Yani ne kadar mücadele edersen et, kalsan da, evliliğine devam etsen de, gitsen de sen bir mücadele içinde kalacaksın diyor. Maalesef erkeklerimizin her zaman biraz daha yoğun çabası oluyor ilişkilerde. Bu kartlarda da, görülerde de değişmedi. Yine erkekler biraz daha çaba sarf edecek dedi. Şimdi bu birinciyi seçenler için de, şimdi hep birlikte ikinciyi seçiyoruz. Bakalım ikinci <clears throat> grup ne diyecek? Daha mı şanslı, daha mı şanssız? <clears throat> İkinciyi seçenler pişman olacak mı, <laughs> olmayacak mı? Onu göreceğiz. Şimdi ben dediğim gibi yasak bir ilişkim yok. Zaten evli değilim. Evlilik dışında bir ilişkim olamaz o yüzden. Ama yine de hadi sizin hatırınızı kırmayayım. Ben de ikinci <laughs> olayım diye. Yalnız benim seçtiğimi seçmeyin, hep felaketle sonuçlanıyor. Derler ya terzi kendi söküğünü dikemez diye. Ama dediğim gibi ben de ikiyi seçeyim sizin hatırınız için. Yalnız bırakmayayım size, eşlik edeyim size. Kendim de kaos yaratıyorum sizin için. Bak görün ne kadar fedakarım. Şimdi bakalım. Evet, önce ne dedik? Dişil enerjiyi açıyoruz. Yine dişil enerji kartlarımızı seçiyoruz. Evrenin enerjisini buraya koyuyoruz. Ve eril enerjimizi açıyoruz. Yani tekrar açıklayayım arkadaşlar. Dişil kadın, eril de erkek enerji temsil ediyor ve evren kartımız var. Şimdi tabii ki de evliliğinizi sürdürmek mi, yasak aşkın ya da bilinmeyenin peşinden mi gitmek? Bu tabii geçmişteki çok eski bir ex aşkınızın gündeme gelmesi şeklinde de olabilir. Biliyorsunuz 2020'nin kolektif bir enerjisi var. Geçmişte ta fi tarihinden bile ilişkilerimizi geri getiriyor. Niye? Hesaplaşalım. Gitmesi gerekiyorsa gitsin ve önümüz açılsın diye. Böyle bir enerjisi var 2020'nin. Şimdi burada da tabii yine kararsızlık açıldı. Çok doğal çünkü kalmak ve gitmek arasında yasak aşk dendiğinde ne oluyor? İkinci bir ilişki. İlk ilişkinin üstüne koyulan. Neticede kararsızlık olmasından çok daha doğal bir şey olamaz. Kadınlar daha duygusal varlıklar oldukları için sürekli dişil enerjide, birinci destede de ikinci destede de sürekli kararsızlıklarla başlıyor.
Fakat ikinci açılım birinci açılıma göre biraz daha net. Evet diyor, kararsız fakat aşk enerjisi, romantizm, fiziksel çekim, aşk, sevgi gibi olaylar burada biraz daha fazla diyor. Yani ikinci deste dişil enerjisi biraz daha kararlı. Diğeri %65 ise burada 85 diyor. Dişil enerji daha emin. Şunu anlıyorum. Buradaki kişinin evliliğiyle ilgili sorunlar daha büyük, daha içinden çıkılamaz. Belki ailelerin de girdiği daha sıkıntılı bir süreç söz konusu. Şimdi diyor ki biraz daha tabii ikinci kartın dişili için, kadın için, yani dinleyen kişi kadınsanız ikinci desteği seçen, burada bu evliliğin, yani evliliğinizi bitirip yeni adayınıza gittiğiniz zaman daha doğru bir düzen, sizin için daha doğru bir insan, bolluk bereket adına da daha iyi sizi taşıyabilecek, konfor adına size daha iyi şeyler sunabilecek. Konfor deyince direkt boğa burçları geliyor aklıma. Alakası yok. İçin içine koydum bunu ama hiç alakası yok. Hep konfor lüks deyince boğalar aklıma gelir. O yüzden hani bu destedekiler daha çok boğa kadını olabilir gibi bir düşünce oldu bende. O yüzden söyledim. Şimdi daha iyi sonuçlanacak gibi. Yani birinci desteğe göre ikincinin dişili daha iyimser. Dediğimiz gibi birazcık daha romantik olaylar yasak aşkınıza gitmenizi ya da yasak olan bölgeye geçmenizi sağlayabilir diyor. Geçmiş ilişki ve evlilikle, yani şu andaki ilişkiniz ve evliliğinizle ilgili bitirmenin daha doğru olacağından bahsediyor. Daha net şeyler söylüyor. Peki evrenin enerjisi ne dedi? Dördüncü çakra, baş melek Rafael. Biliyorsunuz baş meleklerimizin ve sevgili meleklerimizin görevleri var. Ben de melek enerjisiyle sürekli bakımlarımı yapıyorum. Biliyorsunuz artık zaten. Baş melek Rafael de genelde aşk enerjisini ortaya çıkarmak için ya da doğru olanı bulmak için yardım dilediğimiz ve istediğimiz meleklerimizin başında geliyor. Ariel, Uriel, Rafael bunlar aşk melekleri ve aşkla ilgili olayların yoğunlaştığı melekler. Şimdi dişil enerji tabii bu duru görü, hisler, işte epifiz, üçüncü göz vesaire dişil enerjidir. Yani kadınlar da daha çok çalışır. Diyor ki burada rüyanızda bir takım mesajlar alabilirsiniz. Bu kişi doğru mu, yanlış mı, devam mı etmelisiniz, bitirmeli misiniz? O yüzden rüyalarınıza bakarsanız daha doğru sonuç alırsınız diyor. Şimdi bir önceki destemizde evren bizi serbest bırakmıştı, karışmamıştı. Demek ki kişilerin farklı deneyimleri var. Burada biraz daha evren tarafından destekleniyoruz. Demek ki ikinci deste güzel bir desteymiş. Ben de ilk defa güzel bir grupta yer <laughs> almış oldum. Çünkü niye? Böyle bir <laughs> ilişkim yok. Olsaydı emin olun bu destede olmazdım ben de. Şimdi Bakıyoruz. Evet, şimdi eril enerjimiz için dinleyen sevgili beyefendiler, erkekler için anlatıyorum. Kadın kısmını geçiyoruz. İkinci desteği seçen erkekler için. Şimdi erkekler deyince dediğim gibi daha çok finansal olaylar, evlilikler sizi finansal açıdan nasıl etkiler, başarınızı, kariyerinizi, işinizi nasıl etkiler, hep bunlarla açılıyor. İkinci destede de benzer bir şeyden bahsetti. Fakat şöyle söylüyor, ikinci destedeki eril enerjimiz için de zaten bu uzun süredir planladığınız bir şeydi diyor. Yani bu evlilik çoktan bitmiş, arkanızdan ağlayan yok diyor. Sizin için de kötü bir süreç, yani bunu sürüklemenin, devam etmenin ya da kötü bir şeyde ısrar etmenin hiçbir manası yok diyor. Bu sene kurtarsanız 2 sene sonra, 2 sene kurtarsanız 3 sene sonra zaten bitecek diyor. Karşınıza çıkan insanı da olumlu bir insan olarak ne dedik? Dişil enerji. İkinci deste zaten olumlu. Eril de onun karşısında dişile bağlı olduğu için bu aday sizin için, yani şu an evlilik dışındaki <clears throat> yasak ilişkiniz ya da diğer kişiler diyelim. Tabi ayrı da olabilirsiniz şu anda ama bunu yine evlilik olarak değerlendiriyoruz. Artık bu ayrım size kalmış. Nasıl algılıyorsanız, nasıl kabul ediyorsanız o şekilde hayatınıza oturtacaksınız, uyumlayacaksınız. Dediğim gibi burada hislerin biraz daha karşılıklı olduğunu, dişilin de eril enerjinde birbirine daha net cevap verdiğini. Birinci destedeki kararsızlık ikinci destede yok. Çiftler birbiriyle karşılıklı mutabık olmuşlar. Eski evliliklerini, ayrıldıkları kişileri, bağ kopmayan insanları bırakıp tamamen yeni olana, güzel olana gitmeliler diyor. İkinci desteden tam bir destek aldık. Şimdi Rumi tarotlar ne diyor? Üstlerine bir enerji his yüklemesi yapalım. Önce dişil enerjiye ne diyecek? Çok güzel. Asaların sekizlisi dedi. Kılıçların sultanı dedi. Kupaların dokuzlusu. Biliyorsunuz kılıç serileri her zaman mücadeledir. Asalar ve kupalar şanstır, berekettir. Diyor ki dişil enerji bu seçiminde geçmişte aldığı tecrübeden acı çekmiş olabilir. Ama bu kişi hem hayatınızda kalıcı olacak, yeni olan, hem de bolluk bereket adına daha güzel bir yaşamın kapılarını size açacak. Zaten ilk kart enerji kehanet kartlarında da benzer bir şeyden bahsetmiştim size. Burada da Rumi Tarotumuz destekliyor. Diyor ki burada biraz ilahi katmanlarda da zaten ikinci destede bir spiritüel ruhlar girdi işin içerisine. Biliyorsunuz bazı burç grupları daha spiritüel, psişik bazı şeyleri hissedebiliyorlar ya da evrenle ya da gökyüzündeki katlarla, meleklerle, semai varlıklarla muhatap olarak yardım dileyip isteyebiliyorlar.
Dediğim gibi bu kısmın dişil enerjisinin öyle olduğunu söylüyor ve diyor ki kalpten, gönülden ve iyi niyetle isterseniz bu aşkınız baki kalacak diye güzel bir açılım yaptı. Şimdi eril enerjinin kartlarına baktığımızda ne diyecek? Ermiş çıktı, minare, kılıçların ası, kılıçların üçlüsü. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki karşıdaki kişiyi biraz daha test edin eril enerji için. İkinci grubu seçen dişil enerji karşısında onu birazcık daha inceleyin. Doğru insan mı emin olun. Sizin için yapacağı fedakarlıkları görün. Çünkü bu kalıcı olacak diyor. Ne dedik? Birinci deste biraz daha havadayken ikinciler direkt bitirin, yeni olana gidin dedi. Şimdi burada tabii kılıçların ası şöyle bir şey, uzun süredir hissetmediğin duyguları tekrar hissetmeye başlayacaksın. Zaten bir erkekler için demiştik, geçmiş karmasında geçmiş evlilik, bitirmek üzere olduğunuz evlilikle ilgili ciddi sıkıntılar, zaten içinde çıkılmayan durumlar yaşayacaksınız. Fakat bu sizin tamamen baki kalacak, mutlu olacağınız kişiyle karşılaşmanız olacak dedik. Şimdi burada aynı zamanda kaderin tümüne hükmetme, yani buradaki eril enerji için ilk evliliğinizden çocuğunuz olmamış olabilir. O yüzden yuva gibi hissetmemiş olabilirsiniz. Ama bu kez hem bolluk bereket adına hem kalıcılık adına güzel bir ilişkiniz olacağı gibi dünyada mutlu olmak, bir evlat sahibi olmak ki genelde erkek olacak eril enerjinin bu yılki olaylarını da söyleyeyim. Bir çocukla dünyaya yeni bir katılımcı bir üyenizle haneyi genişletmek, yeni evlilikte ilk evlilikten tadamadığınız mutlulukları tatmakta nail olacak dedi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, yasak aşklara açtık. Biraz farklı bir konu, biraz tartışılan bir konu. Ama video başında dediğim gibi arkadaşlar, her şey insanlar içindir. Yalnız doğduk, yalnız öleceğiz. İnsanlar partnerlerini değiştirebilir. Ortak çocuk olması, ortak bir yaşama devam etmek sonsuza kadar sürecek anlamına gelmez. Evlenmek ne kadar doğalsa boşanmak da o kadar doğaldır. Karşılıklı birbirinizi üzeceğinize, kıracağınıza biten bir şeyi noktalamak benim için, yani bence en doğrusudur. Çünkü genelde şöyle bir şey oluyor. Çocuklarım için. O çocuklar sizden daha iyi olayın kötü olduğunu, mutsuz bir aile olduğunu hissediyorlar ve ileride onlar da mutsuz ilişkiyi yaşayan, kuran ebeveynler olarak karşınıza çıkıyor. O yüzden herkese baştan bunu benimsetmek, gerekirse psikolojik destek alarak bu konuyu sonlandırmak herkes için, çocuklar için de büyükler için de çok daha uygun olacaktır. O yüzden dediğim gibi bunları dikkate alırsanız bu süreçteki ilişkileriniz çok daha düzene girer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.